Burası Decoarea Showroom'u. E, neden showroom? E, her ürünü e, yerinde görebilmesi için müşterilerimizin showroom'u tercih ettik. E, burada çok rahat ediyor herkes. O yüzden biz de çok mutluyuz. Decoarea Showroom'unda neler var? E, yastıklar, runner'lar, e, abajurlar, e, lambaderler, işlenmiş e, dünyanın her yerinden bir sürü ürün var. E, her birini emekle e, hazırlıyoruz. E, bütün takipçilerimiz ve müşterilerimiz için onlar mutluysa biz de mutluyuz. Bu fikir aslında çocukluğumdan bu yana e, kumaşa ve e, tekstile olan aşkımla doğdu. Çok seyahat ediyorum. E, dünyanın her yerinden e, kumaş topluyorum. E, hiçbir şey olduğu gibi çocukluğumdan beri kullanmam. Muhakkak değiştiririm ve dönüştürürüm. Dolayısıyla da fikir hep e, kumaştan yola çıkaraktan renklere aşkımdan doğdu. House Beautiful'a çok teşekkür ederim.